Arkadaşlar, bugün ilk konuşan petimi tanıtıyorum. Adı Mila. Ha, abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Mila.
Evet Mila, sana bir şeyler soracağım şimdi arkadaşlarımızın.
Sorabilirsin.
En sevdiğin içecek türü?
Çilekli süt.
En sevdiğin dondurma?
Çilekli.
Dondurma sanırım. Peki en sevdiğin renk?
Mor.
Mor. Mordur diye düşünüyordum zaten. Neyse geçelim. Işınlanmaktan korkuyor biraz Mila.
Beni de taşı.
Biraz yürü.
Ya taşı?
Ya daha ilk videosu olduğu için ben konuşuyorum onun yerine biraz. Diğer videolarda kendi kendine konuşurum. Değil mi?
Beni taşır mısın?
Taşımam.
Ya.
Ya biraz yürüsem neyse.
Tamam, yürüyorum.
Susamış. Seviyenin artmasını istemediğim için seni sulamam.
Ya su verdiğinde seviyem artmıyor.
Artıyor.
Artmıyor ya.
Artıyor arkadaşlar, siz onu dinlemeyin ya.
Ağlayacağım ama ağlayamıyorum.
Ağlamıyor arkadaşlar, neyse. Su içmeden nasıl alacaksın?
Bilmiyorum.
Çilekli dondurma istiyor musun?
İsterim. Yes. Ver bakalım. Bunu istiyorum.
Tamam, çilekli dondurma alalım hemen.
50 lira verdik.
50 lira değil, 50 altın Mila.
Tamam.
Gel bakalım.
Arkadaşlar yaşımı sormadı. 3,5 yaşındayım.
Pet olarak yaşı 3,5 yaşına. Gerçek yaşının hepsini falan 1000 abonede öğreneceksiniz.
Evet.
Gerçek sesini ama 1000 abonede değil sanırım.
Yüzümü göstermem 1000 abonede.
Göstermezsin tam. 5000 abonede, 10.000 abonede falan göster. Ye bakalım. Mila'ya yedirdiğimize göre biz de yek artık.
Bitti. Ya.
Mila sen yedin. Ben şey alacağım zaten. Ne alsam? Bunu sevmiyorum.
Ne alacaksın artık? Seç şunu ya.
Karamelli seviyorum ben. Bunu alayım ya. Neyse.
Bana ver onu.
O benim.
Bana ne?
Ya abartma Mila. Neyse. İki tane dondurma yersen hasta oluyorsun sonra. Sonra da enge gibi bağırıyorsun resmen bebek gibi.
Ağlamıyorum. Zaten bebeğim. Onu baştan bil.
Evet. Gerçekten bebek. Bebek pet. Büyütmeyeceğim seni. İstesem binek yaparım ama yapmayacağım.
Arkadaşlar yapmıyor ya. İnat. İnat.
Bilmiyorum, haberin olsun.
Ama yapma.
Işınlanma.
Korkuyorum. Ya. Ya. Korktum.
Korkma korkma yani.
Tamam.
Alışacaksın sonra artık sen de kendi kendine ışınlanacaksın. O yüzden seviyeni arttırırım belki.
Ha.
Sırf ışınlan diye sen.
Yok yok, ben böyleyim.
Tamam. Işınlanmayı öğreteceğiz buna. Neyse. Sen uykun geldi mi?
Evet, çok uykum var.
Tamam, o zaman seni geri koyalım. Uykun geldiğine göre ben seni çıkartayım. Uyudu sanırım. Biz de o sırada Çıkalım ilk önce. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Mila'yı tanımış oldunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oldu mu?